Günaydın. Vallahi elim tartı olmuş artık. Maydanoz ve soğan koyacağım. Bugün ne oluyor bana? Göstereyim. Marul. Böyle oldu. Bay bay. Hazırım, şimdi çıkıyoruz. Ben şu an kahvaltım böyle. Ben şimdi işten çıktım. Şey gittik, <laughs> neydi? Kırtasiye gittik. Meleğe mukavva aldık. Değişik bir şey yapacakmış. Onlar şimdi markete gitti. Benim eve geçmem gerekiyor çünkü 5.30'da randevum var. Doktorcuyumla.
Suratıma.
Evet.
Normalde kahvaltı bu kadar marul yemiyor sanki. Bir marul.
Yarın gelirken alırım.
Yerleştirsene böyle.
Makine boş.
Attım.
Yemeğim de böyle.
Yapacağın işe.
Hayır.
Böyle.
Biz nesne olabiliyoruz yani.
<laughs> Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Gel buraya. Abi mi yapıyor? Aa burada. Aa.
Oğlum mısır koçağı ne?
Daha kalp.
Gördü, gördü, gördü.
Ay bağırıyordum. İlişkisi gözümle bak. Gözüme bak. Gözüme bak. Allah aşkına gözüme bak.
Aa, ödüm koptu.
Derdini söyle. İnatçıyım derdim ne zaman bu ayrılık aman. Ben yine dönerim canım, işin yok başka işin. Saklı gizli. Deli gönlüm içimizde.
Yazdım. Duşumu aldım. Cilt bakımımı yaptım. Şimdi sıcacık yatağıma girip uyuyacağım.
Bu videonun da sonuna gelelim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, beni her yerden takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda, yani yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok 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 ama çok iyi bakın. Her şey güzel olmasını diliyorum sizin hayatınızda. O zaman görüşürüz. Bye.